King's Bounty ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir e, bölümümüzle oyunumuza bir geçelim arkadaşlar. Evet, en son burada kalmıştık. Ordumuzu tamamlamıştık. Şimdi tekrardan hızlı bir şekilde gidelim. Bu oyun dediğim gibi birinci oyun gibi e, olmayacak. Biraz daha galiba zayıftan ziyade e, zorlayacak gibi düşünüyorum ama şimdi eski oyun e, eski oyunda biraz daha fazla sanki ordu alabiliyorduk. Belki de seviyemiz düşük. Bana öyle geliyordur arkadaşlar. Bakacağız artık. Dediğim gibi ilerleyen seviyelerde bu hıyar arasında bir çıkaralım. İlerleyen seviyelerde belki daha da iyi bir şekilde e, anlayabiliriz. Bak, hazineyi almadım. Yanar. Ah, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Gelelim. Güzel. Şansa bak. Çek kanka. Hop. Sağlam vuruyor ama gerçekten kardeşimiz. Bunların da bölünmesine gıcık oluyorum arkadaşlar. Şöyle indir ya. İyi çektik ama. İyi çektik. Bela buradakini unutmuşuz. Ay gerçekten efsane arkadaşlar. Sağlam vuruyor yani. Şu Engizisyoncuyu da bir aradan indirirsem rahatlayacağım arkadaşlar. Bir git.
Yıldırım topu. Genel savaş anında bir şimşek topunu çağırarak sihrin harikalarını gösteriyor. Ne? Sihrin harikalarını gösteriyor. Top düşmanı takip eder. Düşmana üçüncü seviye bir yıldırım büyüsü vurarak birliğin genel sağlığın yüzde on yüzde on beşini bir hasar meydana. Neyse. Riske atmayayım. Şunu bir çıkarayım da aradan arkadaşlar. Yaraz iki saattir uğraştırıyorum beni ha. Uğraştırdığının farkındayız yani. Güzel. Şu sırayla bunu bir çek, çekelim de aradan bir gitsin. Galiba küçük seviyede e, ejderhanın küçük seviyede bu skill'ler olacak herhalde. Büyüdükten sonra arkadaşlar sana, yani ben öyle tahmin ediyorum. Büyüdükten sonra da ekstra farklı bir skill'lere dönecek diye düşünüyorum. Umarım dediğim gibi olur. Tabii hayal kırıklığına da uğrayabiliriz arkadaşlar. Şuradan bir kaydedeyim. Güzel. Buradan çıkarayım.
Zorka. Bir aradan çıkaralım kanka. Bu kardeşimiz bunu öldürebilir arkadaşlar, o yüzden. Yani öldürebilir değil de e, büyücümüze saldırabilir. Benim için o önemli abi. Ona kimse dokunamaz. Hmm. Kimse ölmemiş. Güzel. Saldırma alanı. Hmm. Şöyle bir bakalım da bir şeyler var mı yok mu? Çünkü buralara falan genelde bir şeyler gizleyebiliyorlar. Şunu alalım. Zekamıza artı bir yedik. Güzel. Bunu da bir aradan çıkarırsak. Eleman bizi sıkıntıya sokmadan. Ana buradan buraya. Ha buraya gelmedik tam, pardon. Mal sandığı. Evet. Kaçak arayıcı. Küçük bir sandık bulun. Tamam, onu da bul kardeş. Abi bu bu tarafa fazla gitmeyelim.
Vay arkadaş ya. Güçlü zor, güçlü zor ya kardeşim, ama yani haksızlık ya. Gerçekten haksızlık yapıyorsunuz bana. Bu elemanı da bari tırtıklayayım da. Bu benimle denkmiş. İyi bari seni aradan uçurayım bari, ne yapalım? Türk gelmi, keşke giderken ayı alalım ya. Al, alsaydım ya. Uf. Söyleyemedim, özür dilerim arkadaşlar. Oh shit. Çek kanka şunu. Ha, gerçi bu. İşte bunlardan bu yüzden nefret etmeye başladım. Baya sağlamlar yani. Çakal herifler. Seni bir aradan çıkaralım abi. Hadi be kardeşim. Şunu bir öldür kankam ya. Oh shit. Hadi la ejderha kalksan oğlum. Vallahi bu da olmasa var ya, çoğu savaşı, savaşı kaybedebilirdik arkadaşlar. Bu kardeşimiz bize iyi destek veriyor.
Öl artık be kardeşim. Öl ya. Seni de bir indireyim. Güzel. Çek abi. Üf. İşte bu yüzden ayar oluyorum şu şeye burada. Güzel. Seviyeye geçtik. Güzel. Evet, mal sandığını da bulduk. Kaçak arayıcı. Mallar Rusti Harland'daki. Evet. E, Ançır Island'daki. Bir ayımızı alalım. Bir dakika, görevi bir daha bakayım da arkadaşlar. Parça ıslandaki kaçakçı Balta Harry adada bir yere gizlenmiş. Ona yasak malların bazılarını bulmalıyız ki daha sonra Rust Adventure Island'daki. Hmm. Şuraya bir gideyim de.
Burada mıydı? Ya görevde e, şey diyor ama e, Scorpion. Bakacağız ya. Neyse buraya bir bakayım yani. Umut taşını daha bulamadık. Ha, şuradaki olabilir arkadaşlar. Aynen. Aynen aynen. Burası. Sonradan jeton düştü bana çünkü. Ve what? Demek ki burada değilmiş. Jeton yanlış düşmüş. Ya kardeşim bir kere de şuraya şöyle yaptığımda kendin otomatik gitti ya. Ne kadar sıkıntılı bir şey. Demek ki burası değil arkadaşlar bu. Görevi aldığımız yeri bile hatırlamıyoruz ki abi. Neyse elbet onu da hallederiz ya. Neyse demek ki burada değil arkadaşlar. Yeni açılacak haritada herhalde.
La kardeşim bir git de. Ben de şunu bir döveyim. Bilerek yapıyor galiba. Gel yarası. Ben sanki bilmiyorum seni öldürmeyi de. Kendi kendine kendini rezil ettim be kardeşim. Böyle gelelim ayımızla. Güzel. Seni de gönderdik. Güzel. Seni de aradan bir çıkarayım. Güzel. Hop. O da gitti. Güzel. Bunu da hallettik.
Yani ayımız öldü. Ayıları aldıktan sonra arkadaşlar oyunumuzu burada bitireceğim. Ee, diğer bölümde şeyi düşünüyorum. Ee, Bolo, Bolo muydu? Bolo adasına gideceğim. Bir de oradakilere bakalım. Yoksa artık buradaki güçlü sınıflarına doğru gireceğiz. Yani şunları falan e, hoşaflayacağız. O şekilde artık yapacağız bir şeyler. Evet. Burada save'leyip bitiriyorum dostlarım. Diğer bölümde burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.